Çok önemli bir proje için bir aradayız bugün. İstanbul'un trafik yükünü hafifletecek Sarıyer-Kilyos Tüneli için bir aradayız. Tabii bunlar İstanbul gibi büyük metropollerde şehrin trafik yükünü hafifletmek için çok önemli işler. Önce raylı sistemleri, metroları, toplu taşıma yatırımlarını yapacaksınız ve bunun yanında da karayolu altyapısını iyileştirmek için de projeler üretmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz İstanbul'un kalbinde Kağıthane, Bomonti, Dolmabahçe tünelleri var. Günde yaklaşık altmış bin araç bu tünelleri kullanıyor. Tabii ki burası alternatif bir yol. Bu tüneller olmasa bu altmış bin araç mevcut diğer yolları kullandığında tabii ki seyahat süreleri çok çok daha uzayacak ve şehir maalesef yaşanmaz bir hale gelecek. Tabii bu tünellerin devamı Dolmabahçe'den Levazım'a kadar devam ediyordu. Devam ediyorum çünkü iki bin on dokuz yılına kadar devam ediyordu. Ondan sonra maalesef İstanbul'daki yeni yerel yönetim İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu tüneli devam ettirmedi ve maalesef yerinde yapılmış ve bir kilometresi de açılmış olan tünel maalesef kaderine terk edilmiş bir vaziyette duruyor. Şehrin geleceğini düşünmek lazım. Şehrimizi de daha sonraki önümüzdeki yıllarda çıkabilecek olan problemleri önceden tespit edip projeler yapmak lazım ve bunları da uygulamak lazım. Ama tabii ki İstanbul için dertlenmek lazım. E bugün de Kilyos Tüneli inşallah Büyükdere Caddesi, Maslak ve önemli bir aks Sarıyer'in Kuzey Marmara Otoyolu'na çıkışını sağlayacak önemli projenin adım atılmış oldu. Bu yatırımları yapmak lazım. Şehrimizin önünü açmak lazım. Türkiye'nin önünü açmak lazım. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.